Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şantiyemdeki kasetli döşemelerden konuşmak istiyorum. Kasetli döşemeleri biz nerelerde kullanırız? Neden tercih ederiz? Avantajları nelerdir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Kasetli döşemeler arkadaşlar biz genellikle endüstriyel tesislerde, ticari işletmelerde, otopark alanlarında sıkça karşımıza çıkar. Aynı zamanda konutlarda da görülür. Kasetli döşemelerin bize sağladığı avantajlar arkadaşlar şunlardır. Görmüş olduğunuz gibi boşluklu yapısından kaynaklı bize yalıtım konusunda destek sağlar. Özellikle ses yalıtımı konusunda avantaj sağlar. Diğer en önemli iki önemli husus ise arkadaşlar boşluklu yapısından kaynaklı bizim beton sarfiyatımız daha az olur. Beton sarfiyatımız daha az olduğundan dolayı ekonomiklik anlamında bizi cazip kılar. Ve beton sarfiyatı az olmuş olduğundan dolayı arkadaşlar yapımızın yükü de az olmuş olur. Ve özellikle bizim yapımıza ileride etki edebilecek deprem yükünü düşündüğümüzde yapının ağırlığı göz önünde bulundurulmalıdır. Ve yapının ağırlığı az olmuş olduğundan dolayı e, ileride deprem yükü etkisi altında bizi etkilemesi daha az olmuş olacaktır. Bu gibi önemli avantajları vardır. Kasetler arkadaşlar projeden projeye değişmekle beraber yükseklikleri, yani kısaca ebatları, mesafeleri de değişmektedir. Bizim mesela burada kullanmış olduğumuz kasetler arkadaşlar seksen yedi santimliktir. on santim yanak payı vardır. Bunlar piyasada ikinci el olarak da bulunur. Sıfır olarak da özel fabrikasyon olarak imalatı da yapılabilmektedir. Ve böyle biraz gezintiye çıktığımızda arkadaşlar kasetleri görmüş olduğunuz gibi tam kasetlerin dışında yarım kaset uygulamamız da var. Yarım kaset uygulamalarımızda biz bantlamak suretiyle bunların tamiratını gerçekleştiriyoruz. Sonuçta arkadaşlar bunlar sökü de, yani kalıp demontaj imalatında hasar alabiliyor. Çatlama durumları, kırık durumları olabiliyor. Sonuçta bunlar tekrardan kalıpta kullanılması gerek. Çünkü malzememiz henüz yüksek oranda deforme olmadığı için bunları tekrardan kullanmamız gerekiyor. Ve bunların da tamiratını bu şekilde özel tamir bandı ile kapatıyoruz. Böylece kalıbımızda beton görüntümüzü daha iyi sağlamış oluyoruz.
Ve aynı zamanda arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz gibi bunların derz boşlukları var. Bu derzler birbirini takip etmesi gerekiyor. Özellikle yazın, e, kışın bunlar farklılık gösterebiliyor. Sıcaklık farkından dolayı kışın bizim kasetler mesela şurada görmüş olduğunuz gibi açma yapabiliyor, sıkışma yapabiliyor, değişkenlik gösterebiliyor. Eğer çok açma yaptığı durumlarda veya kalıbımızda boşluk kaldığı durumlarda bunları e, Plymouth parçasıyla kapatmamız gerekiyor. Bu da önemli bir husus. Tabii bizim burada kalıplarımızın e, döşeme donatı montaj imalatı, yani demir montaj imalatı öncesinde hasarlı olanların, özellikle yüksek hasarlı olan, olanların değiştirilmesi, çatlak olanların ise tamiratının yapılması gerekiyor. Şimdilik arkadaşlar şantiyemden kasetli döşemelerle alakalı size aktaracağım bilgiler bunlardır. Yeni videolarda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.